Bizi her zaman anlatıyoruz. Üç aşağı beş yukarı hep aynı şeyleri hemen hemen söylüyoruz. İnanın ki bu akşam içimden geldi. Hatta akşam artık hani yaz da geldi, akşama doğru gidiyoruz. Akşam oldu gibi bir şey, öyle diyelim, öyle çıktı ağzımdan. Bugün akşama doğru giderken bu saatlerde mukaddesi anlatırken çok farklı bilgiler aktarmak istiyorum sizlere. Belki de söyleyeceğim, anlatacağım şeyleri ilk kez duyacaksınız. Ve Derman Ali Baba da dinliyor. Ona da selamımı göndererek ona layık olabilecek şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bakın, %100 bitki yağı kremi mukaddes değerli seyirciler. En başta bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, vücudunuzun muhtelif yerlerindeki işte bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, boyun ağrısı, bel ağrısı, bilek ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, baş ağrısı, migren ağrısı, sinüzit ağrısı ve aklımıza gelmeyen diğer ağrıların geçmesinde inanın ki çok yardımcı olan bitkisel bir üründür. %100 bitki yağı kremi mukaddes. Bunu bir kere baştan hatırlatayım. 0216 490 çift 090 çağrı merkezimizin de telefon numarası. Şimdi değerli seyirciler, kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil de 69 TL geleceğini de altını çiziyorum. Değerli seyirciler, Derman Ali Baba hakikaten şu anda 70 yaşında. Bakın 70 yaşında bütün gücüyle, var gücüyle, çalışanlarıyla %100 bitki yağı kremi mukaddes'in şifalı bitkilerini topluyor. Ve inanın ki para kazanmayı artık şöyle bir kenara bırakmış, dualarla, hani bunun bir şarkısı vardı, dualarla yaşıyorum diye. Zeki Müren, rahmetli Zeki Müren söylerdi.
Evet.
Hakikaten kendisinin anlattıklarını şöyle aklımda kaldığınca tasavvur ederek sizlere aktarmaya çalışıyorum. Değerli seyirciler, hani derler ya, insanlar kötülüğe sel gibi akıp giderler. Neden akıp giderler? Çünkü kötülüğün yolu düzdür ve kısadır. Oysa iyiliğin önüne Yüce Allah'ımız cennetin kapılarının anahtarlarını birer birer koymuştur. Onun için değerli seyirciler, iyilikte zorluk vardır. Ve Derman Ali Baba hakikaten bu anahtarları, iyiliğin o hani zorluğundaki o anahtarları, iyilik yolundaki o anahtarları teker teker topluyor. Nasıl topluyor? Çünkü kendini insanlığa adamış. Bakın değerli seyirciler, Derman Ali Baba Burhanettin Uysal isminde bir rektör. Onun kendi yöresindeki bir üniversitenin rektörünün adı Burhanettin Uysal. Seyrediyorsa selam olsun. Onunla konuşmuş rektörle ve çok yakın zamanda biliyor musunuz üniversitede gençlere şifalı bitkiler üzerine, şifalı otlar üzerine Türkiye'ye biliyorsunuz şifalı bitkileri ilk getiren, öncülüğünü ilk yapan kişi Derman Ali Baba'dır. Safranbolu'ya, Karabük'e şifalı bitkileri ilk orayla tanıştıran, o bölge insanlarıyla tanıştıran yine Derman Ali Baba'dır. Ve üniversite rektörü Sayın Burhanettin Uysal'ın teklifiyle yakın bir zamanda üniversitedeki gençlere Değerli seyirciler, hocalık, öğretmenlik, eğitmenlik yapacak. Onlara şifalı bitkileri anlatacak. Şifalı bitkileri tanıtacak onlara. Bakın bu çok önemli. Ve yakın bir zamanda bu derslerine başlayacağının buradan ben haberini vermek istiyorum. Ve ayrıca üniversite rektörü, bakın değerli seyirciler, öyle bitkileri, ağaçları, doğayı seven bir rektör ki üniversitenin bahçesinde 10 binin üzerinde ağaç dikilmiş. Ve bakın başbakan, milletvekilleri, bakanların hepsi Safranbolu'ya geldiğinde Derman Ali Baba'yı ziyaret etmişler. Hepsi çok iyi tanıyorlar kendilerini. Ve başbakan, bakanlar, milletvekilleri, sanat camiasının önde gelenleri, iş adamı, siyasetçiler, herkes Derman Ali Baba'yı tek tek ziyaret etmişler ve onu tebrik etmişler. Ve bu her gelişinde bu hem siyasetteki büyüklerimiz hem sanat camiasının önde gelen isimleri Safranbolu'ya her geldiklerinde bu üniversitenin bahçesine üçer beşer ağaç dikmişler. Ve hepsinin isimleri de o bahçedeki ağaçlarda yazıyormuş. Bu bilgiyi aldık. Şimdi Derman Ali Baba da buraya bakın değerli seyirciler, oradaki gençlere örnek olmak, onların önünü açmak ve onlara faydalı olabilmek adına hem insanlığa hem gençlere faydalı olabilmek adına tarihi 3000 sene öncesine dayanan unutulmaya yüz tutmuş ağaçlardan dikmiş. Mesela örnek olarak zeytin ağacı ve benzeri diyebiliriz. Onun dışında çavuş üzümü bitkisini dikmiş. Bakın ekşi kara bitkisini dikmiş. Çavuş üzümü bitkisi ki pekmezi verem hastalığının iyileşmesinde çok önemlidir. Ekşi kara bitkisinin ise en önemli faydası oft hastalıkları değerli seyirciler. Bakın oft hastalıkları nedir? Oft hastalığı dediğimizde dilde çıkan yaralar. Bilmiyorum hiç gördünüz mü? Ben bu tip rahatsızlıklarla mücadele eden insanları gördüm. Hani Allah acil şifalar versin. İşte ekşi kara bitkisi ve çavuş üzümü bitkisi değerli seyirciler. Bunlar unutulmaya yüz tutmuş şifalı bitkiler. Derman Ali Baba işte o yöresindeki üniversitenin bahçesine bu bitkilerden dikmiş değerli seyirciler. Unutulmaya yüz tutmuş 3000 sene öncesine, tarihimizdeki 3000 sene öncesine giden ağaçlarla birlikte ne dedim? Zeytin ağacı dedim. Ve bu bitkileri dikmiş oraya. Ve değerli seyirciler bakın. Ayrıca şu anda piyasada satış fiyatı 20.000 TL değerinde olan safran bitkisini de yine buradaki üniversitenin bahçesine dikmiş Derman Ali Baba. Amacı oradaki gençlerin önünü açmak, şifalı bitkileri onlara tanıtmak, anlatmak ve insanlığa da faydası dokunacak böyle işlere imza atmak. Amacı bu. Diyor ki benim diyor bu saatten sonra bak anlatıyor Erdem kardeşim diyor. Söyle diyor bana. Söyle diyor. Benim bu saatten sonra ben istesem parayı, pulu, şanı, şöhreti, Sarayların en alasını alırdım. Hiç bunlarda gözüm yok diyor. Benim diyor yaşım 70 diyor. Ben bugün varım, yarın yokum diyor. Amacım bak nasıl üniversitedeki gençlerin önünü bu bitkileri, ağaçları dikerek açma gayretindeysem, çabasındaysam, insanlığa da şifalı bitkilerden hazırladığım ürünlerle onların dertlerine derman olmak. Benim bu saatten, şu andan sonraki düşüncem, amacım, gayem, azmim budur diyor. Bak farkındaysınız az önce azimle ilgili de bir söz söyledim. Seyredenler onları zaten hafızalarına yerleştirdiler. Derman Ali Baba işte değerli seyirciler böyle yenilikçi, böyle bir kaşif aktarımız. Size bir şey daha söyleyeceğim. Derman Ali Baba Bartın'daki öğretim üyelerinin manevi desteğiyle, bakın Bartın'daki öğretim üyelerinin manevi desteğiyle ve kendi girişimiyle Afyon'da Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Üniversitesi'nin Türkiye'de ilk, bakın ilk tek bir tane üniversite var. Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Üniversitesi Afyon'da ve onun açılmasının öncülüğünü de Derman Ali Baba yapmış Bartın'daki öğretim üyelerinin desteğiyle. Ve torunu da işte hani ben tanıtımlarda zaman zaman söylüyorum. Tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu torunuyla beraber ve ailesi çalışanları diyorum ya. İşte Türkiye'de sadece Afyon'da bulunan ve Derman Ali Baba'nın Bartın'daki öğretim üyelerinin de desteğiyle açılmış olan Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Üniversitesi'nden torunu da mezun olmuştur. Şimdi şunu buradan soruyorum. Böylesi bir yenilikçi, böylesi bir kaşif aktarımız ve %100 bitki yağı kremi mukaddesi şunu da söylüyor. Bakın ben altını çiziyorum. Derman Ali Baba da seyrediyor. Diyor ki ben ürünlerimi sadece diyor Vizyon Türk'e gönderirim. Başka hiçbir yere göndermem. Dünyanın dört bir yanından gelen hastaları var değerli seyirciler. Dünyanın dört bir yanından. Derman Ali Baba'ya gelen, ondan aldığı şifalı ürünlerle mutluluğu, huzuru, sağlığı yakalayan hastaları var. Ve şu müjdeyi de vermek istiyorum. Şu müjdeyi de vermek istiyorum. Derman Ali Baba'nın çok yakında piyasaya çıktığında çok konuşulacak bir ürünü var değerli seyirciler. Çok yakın bir zamanda sizlerle yine Vizyon Türk ekranında buluşacak. Sedef hastalığının geçmesini, iyileşmesine yardımcı olacak bir ürünü var. Bunu da söylememi istedi. Yakın bir zamanda burada o ürünü de sizlerle buluşturacağız. Bizim kanalımızdan başka hiçbir yere ürünlerini göndermeyeceğinin altını çiziyor. Ve biz de hep şunu söylüyoruz. %100 bitki yağı kremi mukaddes sadece bizim kanalımızda bulunan ve kanalımızın prestij ürünüdür diye boşuna söylemiyoruz değerli seyirciler. O bakımdan az önce anlattıklarımdan yola çıkarak sanıyorum şöyle kafanızda bazı şeyleri artık toparlayabilmişsinizdir. Demek ki bu ürün %100 natürel ve yüzlerce binlerce dağıttık. %1 dahi şikayet almadık. Boşuna. Değil işte bunlar. Şikayet almıyorsak bunlarda demek ki şikayet gelmemesinde bir sır var. Nedir o sır? Ürünün kimyasal ihtiva etmemesi. Bu ürünün fabrikasyon olmaması, bu üründe alın teri olması, bu üründe bir emek olması ve bu üründe para kazanmak değil, Allah sizden razı olsun dualarını duymak adına insanlığa şöyle bir parça benim de faydam olursa ne mutlu bana diyebilecek bir kişinin alın terinin olmasına borçlu. İşte söyleyeceklerimiz sanıyorum ki toparladığımızda bunlardan ibaret olacaktır. Böylesi natürel, böylesi emek kokan, böylesi sırf insanlara şifa dağıtmak adına gecesini gündüzüne katarak çalışılıp üretilen bu ürünü bugün 0216 490 çift 090, 0216 490 çift 090'ı arayıp eğer varsa bel fıtığı, varsa boyun fıtığı, varsa eklem yeri problemi, varsa kireçlenme, varsa kas ağrısı, varsa romatizma, varsa siyatik romatizma veya vücudunun muhtelif yerlerinde ağrıları, sızıları varsa yeter artık Allah'ım, yok mu beni bu rahatsızlıklarımdan kurtaracak bir çare, bir umut yok mu diye çırpınan, didinen seyircilerimizden şu anda bizleri seyretmekte olan varsa işte sizin anlattıklarından yola çıkarak sanıyorum ki anladığınızı ümit ediyorum ki anladınız çünkü çok açık ve net konuşmaya çalıştım. Sizi bu rahatsızlıklarınızdan kullanmaya başladıktan sonra özellikle akşamları yatmadan önce değerli seyirciler, akşamları yatmadan önce rahatsızlığın olduğu bölgeyi sabunlu sıcak suyla yıkıyorsunuz. Yıkayamıyorsanız sabunlu sıcak bir bezle silin, yıkayın nasıl istiyorsanız, nasıl rahat ediyorsunuz. Sonrasında üründen bir parça sürüp 5 ila 15 dakika masaj yaptıktan sonra bekliyorsunuz. İkinci kez bir parça daha sürüyorsunuz. Sonra streçle, laylon streçle bağlıyorsunuz. Üstünüzde temiz bir bez, havlu veya tülbent yardımıyla bağlayıp akşamları yatmadan önce düzenli kullanmayı alışkanlık haline getirirseniz, yani ihtiyatlı ve itidalli olursanız, sürerken de örselemeden kibarca ve nazikçe sürmeyi alışkanlık haline de getirmeyi başarırsanız akşamları yatmadan önce, değerli seyirciler, az önce ismini saymış olduğum o rahatsızlıklarınızdan kısa bir süre sonra kurtulacağınızı, hatta kurtulduğunuzu göreceksiniz ve teşekkür etmek için de kanalımıza geleceksiniz. Ben her gün buradayım. Haftanın bir günü hariç her gün buradayım. Seyircilerimizin arasında güvenle, iç huzuruyla rahat bir şekilde oturuyorum. Çünkü herkes memnun. Sizleri de o memnun seyircilerimiz arasında mutlu, huzurlu, şifayı bulmuş birer kişiler olarak aile var.
Fıtıklarım var. Geçen hafta da fizik tedavi alaraktan geldim.
Geçmiş olsun.
Her yıl fizik tedavi alıyorum. Tabii ki kalçadan itibaren bacağa kadar vuruyor. Boyunda da var fıtık. Ben de duydum ama denemedim. Bugün hem buraya bunu denemeye geldim. İnşallah alacağım. Etkisini görürsem reklamını yapacağım. Etkisini görmezsem de yapmayacağım.
Yok, etkisini görmezseniz de gelin buyurun. Biz o konuda çok içimiz rahat, kendimize çok güveniyoruz.
Tamam o zaman peki.
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Derman Ali Baba sizi seyrediyorsa şu anda, saydınız ya rahatsızlıkların adını. Diyor ki şu anda eminim. Şu aslında %100 bitki yağı kremi mukaddesi bir kullansın. Bir görelim bakalım o isimleri tekrar sayabilecek mi kullandıktan sonra diye. Şu anda söyler gibi olduğunu hissediyorum ve gönül gözümle de görüyorum. Onu bir kere söyleyeyim.
İnşallah efendim.
Çünkü saymış olduğunuz rahatsızlık isimleri değerli seyirciler tam %100 bitki yağı kremi mukaddesin iyi geldiği rahatsızlıklar. Onu bir kere hemen söyleyeyim. Sizin kullanmanız gerekiyor. Ve değerli seyirciler 0216 490 çift 090 aradığınızda bakın yaklaşık 3 yıl. Çok uzun bir zamandır.
Görmüş olduğunuz bu ürünü sadece ve sadece 69 TL'ye gönderiyoruz. Neden? Herkes alabilsin diye. Herkesin, şimdi insanlarımız biliyorsunuz çok düşük miktarda paralarla çalışanlar var. Hani zengini de var, fakiri de var. Herkes alsın. Benim param yetmiyor, benim maddi imkanım el vermiyor demesinler diye ki sağlığa yapılan bir yatırım, yani çok cüzi bir rakama hem de yapacağınız bu yatırımı ben size bir şey söyleyeyim. Hani bunu da artık dilimize persenk oldu. Bedavadan biraz daha pahalıya alacağınız bir üründür bu. Ve sağlık adına yapacağınız böyle bir yatırım sizi bugün olmasa bile yakın bir gelecekte ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklarınızdan, bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri probleminden, kireçlenmeden, romatizmadan kurtaracaksa böyle bir yatırımı asla kaçırmayın diyoruz. Ve bu sıkıntılarla uğraşanlar da varsa hiç vakit kaybetmeden 0216 490 090'ı arayın. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye bence hemen sipariş verin diyorum. Efendim şimdi bakın ürünümüz şöyle. Ben bunu kokluyorum böyle sanki çok güzelmiş gibi ama bakın kokusunu şöyle bir ne diyeceksiniz kokusuyla ilgili? Yorum almak istiyorum.
Vallahi gripim alamadım kokuyu.
Siz de bir koklar mısınız? Ne size?
Sabun gibi kokuyor biraz ama.
Biraz biraz kokuyor diyorlar da pis, kötü koku değil ya.
Şimdi değerli seyirciler, ya biz şimdiden çok doğalız diyoruz ya.
Biraz abartıyorlar gibi geliyor bana.
Bunun ispatını burada gerçekleştirelim. Değerli seyirciler, %100 bitki yağı kremi görüyorsunuz, rengi yeşil, yemyeşil. Doğanın rengi. Çünkü Derman Ali Baba ekibi, çalışanları, ailesiyle birlikte her sabah 7'de kahvaltılarını, önce bunu tabii ki söylüyoruz, mükellef bir kahvaltılarını yaptıktan sonra doğaya açılıyorlar. Diyor ki saraylar sizin olsun diyor insanlara. Saraylar sizin olsun, dağlar benim olsun diyor. Öyle bir düşüncesi olan, öyle bir hayat felsefesi olan yenilikçi bir aktarımız kendisini doğaya atıyor ailesiyle, çalışanlarıyla değerli seyirciler ve bu işte bu rengi sağlayan şifalı bitkileri doğadan topluyorlar. Sonrasında işte böyle güzel %100 bitki yağı kremi haline getirip bize gönderiyorlar. Herhangi bir, bakın herhangi bir kimyasal madde ihtiva etmiyor. %100 bitkisel, bu çok önemli. Fabrikasyon değil. Derman Ali Baba kendisi bu ürünü hazırlıyor. Çalışanlarıyla burada bize gönderiyor. Biz burada kutuların içine koyup sizlere gönderiyoruz değerli seyirciler. O bize ürünü gönderiyor. Biz sadece kutuluyoruz, size öyle gönderiyoruz. Yani burada hakikaten hem Derman Ali Baba'da %99 emek onunsa %1 emek de bizim burada çalışan çağrı merkezimizdeki arkadaşlarımız sizlerle telefonda konuşuyorlar. Ürünü size gönderiyorlar, adresinizi alıyorlar. Onların da öyle bir emeği var ama %99 emek Derman Ali Baba'nındır. Onun da buradan saygıyla, hürmetle elinden öpüyoruz. Ve tabii ki Mukaddes teyzemizin de. Şimdi değerli seyirciler, hani az önce söyledim. Hemen o konuya gelelim. Kremimiz de burada. Bakın en büyük özelliği. Kremin ben kapağını açtığımda katıydı. Sadece hafif bir sıcaklığı İçine hissettiğimizde, yani krem hafif bir sıcaklıkla karşı karşıya kaldığında bakın görüyorsunuz hemen erimeye başladı. Yani o katılığını kaybetmeye başladı. Bunu da istiyorsanız şöyle bir gösterelim. Bakın elime bile geldi. İşte özelliği bu. Kimyasal olmadığı için öyle sertleşiyor, katılaşıyor ama hemen böyle en ufacık bir temasta veya sıcaklığı gördüğünde erimeye başlıyor. Bitkisel yağlar ortaya çıkmaya başlıyor değerli seyirciler. Bunu da işte ispatını burada görüyorsunuz. Hemen anında erimeye başladı. Şimdi akşamları yatmadan önce rahatsızlığın olduğu bölge vücudunuzun neresindeyse orayı sıcak sabunlu bir bezle sileceksiniz veya yıkanacaksınız. Bu çok önemli. Ama amaç rahatsızlığın olduğu bölgenin iyice temizlenmesi. Sonra üründen şöyle bir parça alıyorsunuz. Rahatsızlığın olduğu, sıkıntının, problemin olduğu yer neresiyse oraya az bir miktar sürüyorsunuz. Parmak uçlarınızla değerli seyirciler, bu çok önemli, bunun hep altını çiziyorum. İhtiyatlı ve sürerken itidalli olacak şekilde parmak uçlarınızla şöyle bir masaj yapıyorsunuz. Masajınızı yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Akşam saati ya, Mersin İsmail'in bu keyifli programını seyrederken 5 ile 15 dakika masaj sürdükten sonra, masajınızı yaptıktan sonra kremi sürmüş olduğunuz yer hiçbir yerle temas etmeyecek şekilde hem programı seyrediyorsunuz hem o rahatsızlığın olduğu bölgeyi dinlendirmeye alıyorsunuz değerli seyirciler. 15 dakika sonra ikinci kez az bir miktar daha sürüp yine parmak uçlarınızla masaj yaptıktan sonra laylon streçle sarıyorsunuz. Üstüne de havlu, tülbent, temiz bir bezle kuru ve temiz kalacağı şekilde bir daha bağladıktan sonra Allah rahatlık versin diyoruz. Akşamları bu şekilde yatmadan önce kullanırsanız bu rahatsızlıklarınızdan kurtulmaya başlıyorsunuz. Şimdi biz buraya değerli seyircilerimiz sizlere sesleniyorum. Hem tribündeki hem de ekran başındaki. Bakın zaman zaman seyircilerimiz buraya geliyorlar. Diyorlar ki biz ürünü kullandık, mukaddesi kullandık, çok mutluyuz. Bundan bir yardım aldık. %100 bitki yağı kremi mukaddes hakikaten bizim dertlerimize derman oldu. Bacağım ağrıyordu, dizim ağrıyordu, sırtım ağrıyordu, bel fıtığım vardı. İyi geldi. Biz çıkıp canlı yayında bunu söylemek istiyoruz diyenleri biz kolundan tuttuğumuz gibi alıp burada sizlerle buluşturuyoruz. Doğru mudur?
Aynen doğru.
Bunun çok örneğini yaşadık. Onlarcasını. Şimdi değerli seyirciler, geçen gün seyircilerimizden bir tanesi geldi. Bakın bu seyircimiz burada çıktı. Bende dedi bel fıtığı vardı dedi. Doktorlara gittim. Çeşitli ilaçlar kullandım. Hep anlık olarak tabii ki bana faydası oldu ama asıl kalıcı sonucu, asıl kalıcı neticeyi %100 bitki yağı kremi mukaddesten aldım dedi. Anlattı burada, duygulandı. Değerli seyirciler, hepiniz seyrettiniz. Şimdi bu seyircimiz geçen gün geldi. Bakın bu önemli bir şey. Başka kanallardan arayıp, ulaşıp gel sen bizim kanalımızda, bizim kremlerimizle ilgili konuş. O ürün hakkında da yalanlar söyle, sana da şu kadar para vereceğiz diye ısrarla sürekli bu seyircimizin peşindeymişler. Bakın kendisi geldi bizzat söyledi. Hatta ki ben yalan söylemediğine eminim, defalarca aramışlar, halen daha arıyorlarmış, gelsin çıksın da konuşsun diye. Ben diyor asla konuşmam çünkü ben doğruları anlatmak için sizin yanınıza geldim. Bilmediğim, faydasını görmediğim bir ürün hakkında çıkıp hiçbir kanalda milyar verseler konuşmam diyen bir seyircimiz. Öncelikle tebrik ediyorum. Geldi bu düşüncesini bizlerle paylaştı. Biz burada çıkarttığımız, sizlerle buluşturduğumuz Duygu ve düşüncelerini, bakın duygu ve düşüncelerini anlatan bütün seyircilerimizin anlattıkları gerçektir. Onların kalbinden, yüreğinden gelen konuşmalardır. Biz onlara hiç karışmıyoruz, hiç karışmıyoruz. Kendileri gelip anlatıyorlar. Onun için bizim burada çağırdığımız, sizlerle buluşturduğumuz seyircilerimizde sakın kimse göz dikmesin. Onlar kendileri kendi istekleriyle gelen insanlar. Bunun altını böylelikle bir kez daha çizmek istedim. Herkese de çok teşekkür ediyoruz tabii. Gelenlere, gelenler, konuşanlar, bizimle buluşanlar, ürünümüze güvenip alanlara çok teşekkür ediyoruz. Herkes değerli seyirciler, bu tip rahatsızlıkları olanlar varsa inşallah en kısa zamanda da hep acil şifalarına kavuşsunlar. Mutlu, huzurlu olsunlar, sağlıklı bireyler olsunlar. Bizim düşüncemiz, temennimiz bu. 0216 490 çift 090 kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL. Evet İsmail Bey. Buyurun, siz de bir şeyler söyleyin.
Bugün ben fazla karışmadım.
Ha, buyurun ama yok. Adettendir.
Ama konuşmadan da yapamıyorum, duramıyorum. Sevgili başkanlarım, ben hep derim Nasrettin Hoca eşekten düşmüş, neren ağrıyor? Demiş ki bana eşekten düşen birini çağırın. Benim derdimden o anlar. Şimdi benim kendi annem de 84-85 yaşında, Allah inşallah daha uzun ömürler verir. Benim annem kullandı. Telefon etti, oğlum ben çok faydalandım. Bitmek üzere, bana tekrar gönderir misin? Ondan sonra ben dedim ki tamam, ben mukaddes kremin, ben Derman Ali Baba'nın bu buluşunun arkasındayım, kefilim dedim. Bu kelimeyi de her tanıtımda söylemeden yapamıyorum. Söylemediğim gün rahatsız oluyorum. Çünkü ben hep doğrunun yanındayım.
Biz de aynen öyle.
Doğrunun yanındayım.
Biz de aynen öyle.
İnsan sağlığı için kim şu kadarcık bir faydalı olabiliyorsa hepsinden Allah razı olsun. Derman Ali Baba'ya.